Arkadaşlar sarı peşinde kovalıyor. Sütü dökersiniz. Şuraya yoğurt verdim. Şuraya süt verdim. Sarı kovalıyor vallahi verme şeyi. Pipeti, sütün pipetini. Oy. Hırıl hırıl diye vermiyor. Sarı al oğlum. Bak bak bak. Oraya benim kocaman kedimi sıkıştırmış dövmeye kalk. Bak yürü kız. Mutlu günahı bak. Aldı gidiyor. Bunlar da çuvalığı teşekkür ederim öyle. Oraya mı saklandın oğlum? Oraya mı yattın sen? Kaybetti. Nereye koyduğunu da bulamadı. Ay ay şimdi. Gel burada gel. Gel burada burada gel. Pis, pis, pis. Ah. Burada burada. Sarı ver verme. Ver lan oynasın daha bebek o. Vallahi. Ortalığı temizleyeceğim arkadaşlar. Anca sadece karnını doyurdum. Kumları falan hep evin içine şey.